Evet değerli yetkililerimiz. Bakın bu Kipaş'ın fabrikasından geliyor. Sesten şu anda Karacasu Altınbaşlar Mahallesi'nde kulaklarımız sağır oldu. Yatsın namazını bugün cuma akşamı eda edemedik. O derecede sesten, gürültüden ve gördüğünüz gibi bakın işte kendiniz gözünüzden canlı şahit olun. Polis aradım ilgilenmiyorum dedi. Belediye aradım ilgilenmiyorum dedi. yüz elli beş zabıtayı aradım. Yok efendim kayıt oluşturacak. Kardeşim ekip istiyoruz biz buraya. Bu sesin kapatılmasını ekip istiyoruz. Artık kulaklarımız sağır oldu. Ya insan Allah'tan korksun, vicdan eder ya. Burada insanlar yaşıyor. Bakın burası Karacasu Altınbaşlar Mahallesi. Büyük bir on beş binlik nüfuslu bir mahalle. Allah'tan korksunlar, yeter artık ya. Yetkililerden artık bir çare bekliyoruz. Lütfen rica ediyorum. Bakın sesi kendiniz duyuyorsunuz. Çıkan dumanları kendiniz görüyorsunuz. İnsanların yani bu insan canı bu kadar mı hafif? İnsanların değeri hiç mi yok insanların gözünde ya? Ya Kipaş diye yani bu holding diye insanların gücü yetmeyecek mi? İnsanlar heda mı olacak böyle ya? Yapmayın, Allah'tan korkun lütfen. Daha önce yine böyle aynı şekildeydi. Bir buçuk ay uğraştık biz bunu kapattırmak için. Buyurun kendiniz gözünüzden görüyorsunuz işte. Bakın aha ses öylesine, çıkan dumanlar öylesine. Ya yazlık güne kulaklarımızdan kurnacı olduk. Yani hiçbir şey konuşamıyor iki insan oturup da yani sohbet edemiyor, televizyonuna bakamıyor, çayını içemiyor, camları patlayacak şekilde ses çıkıyor. Duyuyorsunuz maalesef ki sesi de.